Muğla İl Jandarma Komutanlığı, Muğla genelinde özel güvenlik hizmetlerinden yararlanan kamu kurum ve özel sektör temsilciliklerinde görev yapan özel güvenlik çalışan ve işverenlerine yönelik özel güvenlik hizmetlerinde etkinlik ve verimliliğin artırılması projesi sunumu yaptı. Büyükşehir Belediyesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi salonunda gerçekleştirilen toplantıya Vali Amir Çiçek, Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Akbaş, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Özfidan, İl Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya, özel güvenlik görevlileri ve işverenler katıldı. Muğla İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Özfidan, Muğla'da yaşanabilecek her türlü terör ve asayiş olayının önemsenerek profesyonel bir bakışla hareket edilmesinin büyük önem taşıdığını belirtti.
Memleketimizi bölmek, parçalamak adına birliğimizi bozmaya çalışanların tetikçisi olan terör örgütlerinin son zamanlarda yaptıkları hain saldırılar devam etmektedir. Ülkemizde yaşanan terör olaylarına karşı özel güvenlik görevlilerinin sorumluluğu ve alınması gereken ilave önlemlerin önemi bir kat daha artmıştır. Sayın Valimizin emir ve direktifleri kapsamında Muğla İl Jandarma Komutanlığı, Asayiş Şube Müdürlüğü, Özel Güvenlik Kısım Amirliği'nce Muğla Özel Güvenlik Hizmetlerinde Etkinlik ve Verimliliğin Artırılması projesi hazırlanmıştır. İlk aşamada öncelikle bölgemizde faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlarda bizzat yerinde kontrol ve denetlemelerde bulunulmuş, eksik hususlar yerinde izah edilmiştir. Bugün ise özel güvenlik görevlilerimizin eğitime yönelik bilgilendirme toplantısını icra etmekteyiz. Dünya turizminde üst basamaklarda yer alan Muğla ilimizde yaşanabilecek ve yaşanan her türlü terör ve asayiş olayının önemsenerek profesyonel bir bakışla hareket edilmesi önem arz etmektedir. Özellikle terör örgütlerinin son dönemde kullandıkları riski az, sansasyonel etkisi büyük her türlü patlayıcı madde eylemlerine karşı duyarlı olunmalıdır. Kamu güvenliğinin sağlanmasında tamamlayıcı rol üstlenen özel güvenlik görevlileri her zaman devlet ve millet olgusunu idrak ederek sorumluluk alanlarında görevini en iyi şekilde yapmaya çalışmaktadırlar. Devletimiz gerekli önlemleri almakla birlikte özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın sahip oldukları bilgi ve becerileri sorumluluk alma bilinciyle birleştirilerek görevlerini en iyi şekilde yapacaklarına olan inancımız tamdır.
Muğla Valisi Amir Çiçek, özel güvenlik görevlilerinin güvenlik dışında başka bir işte görevlendirilmelerinin ortaya çıkması cezai müeyyideye neden olduğunu söyledi.
Bir insan elbette ki her şeyi bilmeyebilir veya bildiğini unutabilir veya günün teknolojisine, hele de günümüzdeki mevzuat değişimlerine sık sık konuyu bilmeyebilirler. Dolayısıyla bilmeyen bir kişi veya kurum hakkında hemen gidip sen bunu yapmadın şeklindeki bir yaptırım elbette ki bizim Ceza yaptırımlarımızdaki ana mantığa aykırıdır. Niye? Çünkü her şeyden önce bilmeden bir şey yapılıyorsa onun bilinmesi gerekir. Dolayısıyla bu Muğla'da jandarma bölgesinde, sorumluluk bölgesindeki özel güvenlik görevlilerini çalıştıran kuruluşları olan tüm kuruluşlarımızdan ve bunları çalıştırırken dikkat etmesi gerekli olan konularla ilgili bir değerlendirme yaptığımızda böyle bir projenin yapılması ihtiyacı ortaya çıktı. Arkadaşlarımıza bugün işte içinde bulunduğumuz ve başladığımız bu icraatın projesini gerçekleştiriyorlar. Değerli özel güvenlik görevlilerimize seslenmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, zaman zaman bizler de rastlıyoruz. Yani o kurumlarınızın güvenliğini sağlarken özellikle ya ben burada sadece bu görev yetki bana verildi ama bu görev yetkiyi kullanırken acaba tam anlamıyla bu yetkiyi tam bana verilen yetkiyi tam kullanabiliyor muyum veya bu yetkiyi aşıyor muyum şeklindeki o eşiğin aşıldığını da görüyoruz. Yani burada dikkatinizi çekerim. Yani yaptığınız görevin eşiğini de aşıyorsunuz, tavanı da aşıyorsunuz. Bazıları da hiç yapmıyor. Dolayısıyla yapmayarak görevinizi yapmamış oluyorsunuz. Bu nedenle bu ölçüyü iyi bilmemiz gerekir. Yani özel güvenlik kurulu görevlilerinin ve özel güvenlik kuruluşu olan sorumlularının bu konu üzerinde hassasiyete durması gerekiyor. Tabii ki bir iç güvenlik birimi gibi jandarma ve emniyet, hatta sahil güvenlik gibi o kanunlarda verilen o yetkiler size tamamen verilmiş değildir. Ama size özel kanun, özel güvenlik kuruluşları ilgili özel kanuna baktığınızda özellikle sizlere de bazı görevler verilmiş.
Toplantı salonu girişinde İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube ekiplerinin kullandığı teçhizatların tanıtımı yapıldı.